I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Videoma hoş geldiniz Forever Blink World ailem, kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim zilini açtıysanız hadi videoya geçelim. Bugün sizlere BLACKPİNK ile tanışma öykümden bahsetmek istiyorum. Ben BLACKPİNK ile tanışmadan önce sadece benimle adaş olan şarkıcı Zehra Gülüç'ü dinliyordum ve hala da çok severek dinliyorum. Şarkı manasında benim için önce BLACKPİNK, daha sonrasında Zehra Gülüç geliyor. Neyse, devam edeyim öykümü anlatmaya. İşte yine bir gün radyoda Zehra Gülüç'ü dinliyordum, sonrasında BLACKPİNK ile tanışmama ve bir Blink olmama vesile olan şarkı How You Like That klibi çıktı karşıma. Klibin ritmine, şarkının sözlerine, üyelerin güzelliklerine, yeteneklerine ve seslerine hayran oldum. Birkaç gün klibin etkisinden çıkamadım ve klip dilime adeta yapıştı kaldı. Artık her boş anımda How You Like That şarkısını söylemeye başladım. Evde, okulda, sınıfta, sokakta, okul servisinde, kısacası hayatımın her anında How You Like That şarkısını söyleyip duruyordum. Bir süre sonra kardeşlerim de çok sevmeye başladı How You Like That'i. Bir gün okuldan gelir gelmez YouTube arama motoruna How You Like That yazdım ve K-pop kraliçeleri BLACKPİNK ile yüz yüze geldim. Karşıma Blackpink'in diğer klipleri çıktı. Her dinlediğim klibe hayran kaldım. Sonrasında Blackpink'in ne zaman kurulduğunu, grubun kaç üyeden oluştuğunu, üyelerin kimler olduklarını, nerede çalıştıklarını, üyelerin hayatlarını falan her şeyi araştırdım. BLACKPİNK bitince bu sefer de karşıma K-pop çıktı ve hemen K-pop'u da araştırdım. BLACKPİNK ve K-pop ile ilgili derin bir araştırma yaptıktan sonra ben neden daha önce tüm bunları bilmiyordum ki dedim kendi kendime. Sonra yaklaşık bir yıl kadar hep K-pop şarkılarını dinledim. Bir süre sonra K-pop kanallarının çoğuna abone oldum ve kanallarda sıkı bir takibe başladım. Ben liselere giriş sınavına hazırlanıyordum geçen sene ve K-pop benim için hep bir motivasyon kaynağı oldu ve olmaya da devam ediyor. K-pop çocukları kötü yönde etkiliyor diyen kişiler çok fazla ön yargılı davranıyorlar bence. Bir kez K-pop'a bıraksalar kendilerini aslında K-pop'un hiç de kötü değil, aslında çok güzel bir şey olduğunun farkına varacaklardır diye düşünüyorum. Evet, benim BLACKPİNK ile tanışma öyküm bu kadardı. İyi ki BLACKPİNK ve K-pop ile tanışmışım, iyi ki bir Blink'im, iyi ki K-pop var. Evet, video bu kadardı. Peki sizler K-pop ve BLACKPİNK ile nasıl tanıştınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz ballı lollipoplarım.